Looting Lullaby available. There's another gold card. Caps trying to do what he can. The Looting Lullaby goes out. There's the sleep. Here's the Destiny. And here go G two. Rekkles, how many auto attacks are you going to get down in this fight? Broken Blade takes two.
Caps on the back line.
Caps gets onto the back line as Neon is forced away. Limit trying to get away as well, but Rekkles is on the hunt and on the chase, and the shutdown comes out. Neon down, Jinx down, but here comes the Noxian Guillotine!
oh,
Broken Blade cutting through G two as quickly as he can as Caps. Now it's all on him to do what he can.
Broken Blade!
It's a triple. Broken with the Decimate, heals himself back up. Caps with the shock.
It's a pentakill!
It's a quadra! And Broken Blade bring down the axe! Looking for the pentakill, can't quite get it now. Wunder trying to get over the wall. Broken Blade pulls him right back in!
oh!
A pentakill for Broken Blade!
Sonunda be! Takımım var. Bu lan bu lan bu lan. Hah! Adamın dibi be. Tamam, moralim düzeldi şu anda.
Geliyorum, oynayalım. Tamam. Buna da W attım. Gitmiyor, tamam. Bravo. Çok güzel oynadık Osman.
Yavaş oyna.
Flash yok.
Bak yürüyorum yürüyorum.
Hadi kanka.
Ne yapayım?
Öldü. Olması lazım artık. Oradan ölmüyorsan s*** belanı bak.
Öldüm. Trolledim ben biraz. <laughs>
Kanka oradan plate alayım bari.
Kha'Zix oradaydı oğlum.
O da gitti abi.
Ananın kiymiş ama niye oradan hit yedim ya? Fuck my life.
Jack Janna burada, Janna burada.
Ben de execution'ım falan da yok ya. Ben niye dönelim?
Sen bir, bir tık sinirlenmiş gördüm ben seni.
Girdim kanka da galiba ölüme atlamış olabilirim ya. Şu eee blok var mı? Güzel.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Güzel güzel. O Ezi'yi de kessenize kanka. O ezik de orada güzel.
Caps takes him out, but look at Jankos on the side. He can disable the tower.
If Jankos jumps in, you can encore straight in as well, but there's the T P immediately from Broken Blade. Limit going in with the Magnet Storm, and they're looking for the damage. You can see everyone ripped in.
The rocket!
Here comes Aatrox G two. You've been in this spot before, and the Aatrox lands, and the Emperor finds his victims. A double for Neon, a double for Broken Blade, and Wunder is Dunder.
Ah. Oh be, adamsın lan Seraphine. Öldün lan işte. Ah.
Ölüyormuş. Harbiden öldü lan. Aa! Lütfen ya! <laughs> Vurdu sandım ya. Hero'yu çok sık oynamamanın bedeli işte ya. Oto hata gitti sandım.
Aha aha bro aha. Aha aha bro. Ente ente. Ay ölüşe bak. F F.
Abi siktirin gidin. Beni böyle salak salak yerlere sokmayın. Gözünüzü seveyim ya.
Şu kompla iyi kazandık oyunu. Bu smite'lamayayım. Ejder'e kalsın smite.
Kanka Yone geliyor şuradan. Kanka.
Ölmezsem of ne kadar iyi oynadığımı fark ettiniz mi? O Q'yu o çaça bak bak. Bak o çaça nasıl geldi buraya? Yone Q mu? At bakayım Q'yu oğlum, at Q'yu bak bak at Q'yu. Nasıl atacaksın ki? Hani nasıl atabilirsin? Çaçanın kralı var orada beyler yani. Adam nasıl atsın o Q'yu ya?
Holy fuck, let's go, man. This game's over. Let's fucking get it, bro.
Kaan'ı orada nasıl öldürdüler izleyin arkadaşlar.
Aa! Nasıl bir şey abi?
Ağla ağla ağla. Gir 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 gir.
Kanka adam Veigar, Veigar, Veigar.
Kanka öldürdüm ben Kha'Zix'i.
Kanka R basamıyorum. Ananı s*** kötü oynadım. Oğlum Garen ölmüyor kanka.
Abi aynı şekilde ölüp duruyorum. Anasını sikeceğim. Aynı şekilde ölüyorum. Ananı
Reis kessin onu.
Bıraksak mı shutdown var.
Hayır hayır kovala kovala. Şeye Scuttle'a Q at. Scuttle'a Q at. Kovala onu.
Hadi. <laughs> Yok ya. Kullanılır çok adam.
Bence ko...
Ay. Okey. Niye düşecek abi bu?
<laughs> Ah.
Ya kanka ben bayağı toparladım ya.
Kanka ben de öldüm.
T P coming in, Caps pops the stopwatch to survive through the hemorrhage. T P comes in from Wunder. Mickey was able to kill off Broken Blade towards the back of the fight, but he is going to sacrifice his life for that. Neon will be gifted this kill. The... Oh, oh, that was... <laughs> That's cheeky.
He's going to take them on a magical journey. Mickey's not letting them kill him yet.
It's not Bard, it's Alistar. You shouldn't be able to do this. He gets out.
Nereye gitti ya? Çıkmamız lazım. Flash'im var da öleceğim sanırım.
Çok güzel.
W Q yapacak. Ananı ben mi sattım ya?
Öldüm.
İyi. Devam ki. Aa Pyke.
Lan.
Çok iyi.
Öyle zamanlar olur ki nereye gittiğinin önemini yitirir chat. Çünkü asıl olan yanında kiminle gittiğindir. Yani size demek istediğim şuydu ki chatim. Duruşuma bakıp da seni unuttum sanmayın chat. Şu dünyada özlediğim biri varsa o da sensin. Yanımda olmasan bile yüreğimde benimlesin. Unutulmayacak kadar değerlisin. Hadi eyvallah chatim. Öpüldünüz.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varıyla oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?